Gündüzleri Etkili oluyor Doğu Anadolu bölgesinde.
Hadi bakalım mama ye, hadi. Hı?
Ve Güneydoğu bu hafta oldukça sakin bir hava bekliyoruz. Güneydoğu
En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Tasarlanan fabrikalardan çoğunun temelleri kurulmuştur. Ülkenin en belli eksikliğini giderecek olan bu fabrikaları çok geçmeden kurup işletmek hükümetin en önde göreceği işlerden olacaktır.
Beynelmilel iktisat güçlüklerine karşı halin icabına göre müdafaa, muvazene, inkişaf tedbirlerini almaktayız. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar, alınan tedbirlerin isabetine kanaat verecek mahiyettedir. Demiryolu programının tatbikine devam edeceğiz. Ziraat sahasında ıslah müesseselerini tamamlayacağız. İhracat mallarımıza hariçte alıcı bulmak, satışlarımızı genişletmek, her tedbiri arayıp bulmak ehemmiyet verdiğimiz noktadır.